Şimdi beni bir vatandaş aradı. Dedi ki dosyayı getireceğim. 40 bin tane sözleşme var bir vatandaşın üzerinde. Ya vatandaş, demin hocamın okuduğu şekliyle arkadaş bir cezai durum yok, bir işte teminatı yok. O konuda hocam beni bağışlasın. Şimdi arkadaşım da diyor ki tapusuz tapulu. Şimdi biz burada yaptığımız toplantıda hocam demek ki tapusuzlar buraya gelmek istemedi. Biraz çekindiler, öyle mi? He. O zaman gelin bir dernek kurun. Bir tapusuzlar kursun bir dernek, bir de ya bakın menfaatiniz olacak bu işte.
Biz sizden daha çok istiyoruz dernek kurmayı ama şimdi şöyle...
Ya siz kurun bir ya, bir başlayın ya, bir 10 kişi başlayın.
Ya Sultan Gazi Cumhuriyet Mahallesi Derneği'ne gidin. Onlar size versin şeyleri, bilgileri. 2 günde kurarsınız.
Yani bakın arkadaşlar, Esnaf Odası Başkanımız biraz bizi ziyaret etti. Erkan Kaya Bey de ayrıldı. Şimdi mesela Yıldız Tabya'da kurdular hocam.
Biliyorum.
Dernek kurdular.
Ben Yıldız Tabyalıyım.
Evet.
Kahvelerden.
Şimdi biz, hocam söyledi. Biz buralıyız. Gazi Osman Paşalıyız. Biz işte hukuki desteği veririz. Teknik eleman desteği veririz. Ya ne var siz de biraz direnin ya. Ya biraz baş kaldırın ya. Ne teslim oluyorsunuz yani şimdi? Ya bizim orada bir şey vardır. Derler ki namusuma el uzatırsan, malıma göz dikersen kavga ederim. Ya bu arkadaş, bu artık malınıza göz dikilmiş yani artık. Lütfen ya sahip çıkın bu işe ya. Evet hocama soru soran. Evet.
Şimdi yarısı fazla boşalttı gitti. Yıkım başladı. Biz var ki 50 hane, 100 hane içinde kalmışız. Bizim yan tarafında yakıyorlar. O balıcıyla değil, belediye adamıdır. Balıcıyla değil. Belediye balıcıyla değil, belediye adamıdır. Geliyor orada yakıyor. Telefon ediyor filan yerden boşalttı. Filan yerden boşalttı, kente elinde. Anladın mı? Rica ediyorum, şimdi bu fermanda açık söylüyorum. Gittik oraya, sözleşme imzaladık. Söz verdi bize, şimdi o bize sahip çıkmıyor. Açık söylüyorum.
Neyi?
Doğruyu söylüyorsun başkanım, doğru çenteciler bize kandırıyor.
Kim söz verdi? Kim söz verdi hacı? Kim söz verdi?
He? Biz söz verdik ona.
He?
Yok yok, fermana söz verdik. Biz belediye vermedik.
Erkek sözü mü verdi?
<laughs> Tabii herkes söz verdik.
Yani aslen yarısı gitmiş.
Evet.
Ne yapacağız?
Ya ne diyeyim? Yani kulaklarımıza inanamıyorum. 21. yüzyılda, yıl 2013, bu ülkede anayasa var, yasalar var, hukuk var deniyor, yargı var deniyor.
O diyor ki bizi tehdit ediyor. İsterse hakime git, isterse savcıya git, isterse...
İmzalamışsın. İmzalamışsın.
Yok yok, daha oraya ben belediye imzalamamışım. Belediye beni tehdit ediyor. Diyor ki sen nereye gittin, sonuna bana vereceksin. Öyle söylüyor.
Kayış bedelini öderse atarım dışarı diyor.
Evet.
He?
En son diyor bırakacaksın gideceksin.
Canım öyle şey yok. Sözleşmeye gidiyorsun.
Şimdi bak orada arkadaş var. Bizim bak Kemal Bey var. Bir toplanın. Ya bakın bir araya gelin. Hafta içinde buraya gelin. Yani bizim ilçeye gelin. Veyahut da biz buraya gelelim. Ama siz en azından oranın ileri gelen, şimdi dernek kurar iseniz 5 kişi mi, 7 kişi mi, 9 kişi mi sürekli bir araya gelebilirsiniz. Yani sürekli biz sizlere ulaşabiliriz. Hepinizi buraya ikide bir çağırmam. 9 kişi gelir sizi bulur. O konuda biz derneği kuralım. Şimdi bunu kapatsam. Şimdi o konuda gelin bugün burada bir toplantı yaptık. Milletvekilimiz katıldı. Her yere de geliyor. Kendisine teşekkür ediyorum. Şimdi biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak siz burada bir dernek noktasında veyahut da siz o mahallenin ileri gelenler, yani oradaki sakinlerin en az temsilcisi olun ya. Yani temsilcisi olun, onların isteklerini, sıkıntılarını gelin. Biz de yetkili yerlere götürelim. Yani hukuksa hukuk, mühendislikse mühendislik verelim.
Arkadaşlar bu işin partisi pırtısı yok.
Başkanım bak bir şey söyleyeyim.
Partisi yok.
Bu derneğin partiyle pırtıyla da alakası yok. Bu derneği kendi çıkarlarınızı korumak için kuracaksınız.
Ya ben vekilim bir şey söyleyeyim.
Anlatabildim mi?
Sayın Vekilim bir şey söyleyeyim.
Partiyle alakası yok derneğin. Kendi çıkarlarınızı korumak için bu derneği kuracaksınız. Adı da Yeni Mahalle Dayanışma Derneği olacak.
Hocam.
Başkanım ben yardımcı olurum. Bana bir adres göstersinler.
Bir dakika, şey
Bu küçük
10 tane de arkadaş.
Önder Bey bir şey bir sorsun.
Gidin dernek kurallardan tüzüğü alın.
Tüzük var
Milletvekili.
Kurarsınız.
bende, tüzük var. Adresini değiştirdim.
Küçük Armutlu'da benim dayım dernek başkanı.
Benim derneğimin tüzüğü var.
Mansur Ceylan, belki siz tanırsınız.
Evet biliyorum. Tanıştık, evet.
O benim dayım olur. O da aynı şekilde yani dernek kurmadan hiçbir şey yapamazsınız.
Ya işte Sayın Vekilim burada en büyük sorunumuz bizim bir tane bak burada kimin kaç metre arsası olduğuna hepsi harfiyen yazılı bende. En büyük hissedar Bersan Duman diye bir avukattır. En büyük oyunu o oynuyor bize. İkili oynuyor şu.
Ya deşifre ederiz ya.
6368 metre arsası var. Sonradan toparladık da yani gizlice el altından topladık.
Yani benden kopmuş, ondan kopmuş, ondan kopmuş.
Evet. Şey, beyefendi.
Yani onun babanın malı değil.